Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Türk Dili bir dersinin üçüncü ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Ünitemizin konusu dil aileleri, dil grupları, Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri. Konu başlıkları şu şekilde: dünya dillerine genel bir bakış, yapı bakımından diller, kaynak bakımından diller, Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri, Türkçenin tarihsel gelişimi, Türk dilinin tarihsel dönemleri. Türkçenin dünya dilleri arasındaki yerini tanımlayabilmek için öncelikle dünya dillerinin özelliklerine kısaca bakmak gerekir. Bu bölümde dünya dilleri yapı ve kaynak bakımından ele alınacak, sonrasında Türk dilinin tarihi gelişimi anlatılmaya çalışılacaktır. Dil aileleri, dil grupları. Yapı bakımından diller. Dünya dilleri, dili oluşturan kelimelerin, eklerin, bu eklerin kuruluş ve işleyişleri gibi yapı bakımından gösterdikleri benzerliklerine göre üç gruba ayrılır. Bunlar tek heceli diller, eklemeli diller ve çekimli dillerdir. Tek heceli diller, bu gruptaki dillerde kelimeler bir heceden oluşmaktadır. Cümleyi meydana getiren kelimeler ek almazlar ve şekil değişikliğine uğramazlar. Çince ve Japonca gibi. İkincisi eklemeli diller. Bu gruptaki dillerde tek veya çok heceli kelime kökleriyle ekler vardır. Kelime köklerinden yeni kelimeler türetilirken veya kelimelerin geçici durumları yapılırken kelime köklerine ekler getirilir. Türetme veya çekim sırasında kökte bir değişme olmaz. Türkçemiz bu grubun en belirgin örneğidir. Moğolca, Mançuca buna örnek diğer dillerdir. Üçüncüsü çekimli diller. Çekimli dillerde kelime kökleriyle ekler vardır. Yeni kelimeler türetilirken veya çekim yapılırken kelime kökünde değişiklikler olur. Arapça, İbranice gibi. Kaynak bakımından diller. Kaynak bakımından birbirine yakın olan diller bir aile oluşturur. Aynı kaynaktan beslenen diller bu şekilde farklı dil ailelerine ayrılır. Dil ailesi, tarihin bilinmeyen dönemlerinde bir ana dilden türeyen dillerin oluşturduğu topluluktur.
Dünyadaki başlıca dil aileleri şunlardır. Birincisi Hint-Avrupa dilleri ailesi. Hint-Avrupa dil ailesi dünyanın en büyük dil ailesidir. Yüzlerce dil ve lehçe içerir. Dünyada iki buçuk milyardan fazla insanın ana dili Hint-Avrupa dil ailesine aittir. Günümüzde dünyada en çok konuşulan yirmi dilden on ikisi Hint-Avrupa dil grubuna aittir. Bunlar İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, Rusça, Portekizce, Hintçe, Bengalce, Marathi, Puncapça ve Urducadır. İkinci ailemiz Hami-Sami dilleri. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya yayılmış çeşitli topluluklarca konuşulan yaklaşık iki yüz elli dilden oluşur. Hami ve Sami dil grupları olmak üzere ikiye ayrılır. Hami dilleri eski Mısır dili, Kuşi dili, Libya Berber dili, Çad dili. Sami dilleri ise Arapça, İbranice, eski ifadeyle Kenanca, Habeşçe, Akatça. Bu ailenin yaşayan en önemli dilleri Arapça ve İbranice'dir. Üçüncüsü Bantu dilleri. Bantu dilleri Orta ve Güney Afrika'da yaşayan kabilelerin konuştukları dört yüzden fazla dile verilen addır. Lingalaca, Lubaca, Kongoca, Swahili, Pölce, Susuca, Gurca, Akanca Bantu dilleri grubundandır. Dördüncü dil ailesi Çin-Tibet dilleri. Çin ve Tibet-Burma dilleri gruplarında yer alan üç yüz Doğu Asya dilinden oluşur. Çince, Tibetçe, Zonka, Birmanca, Vietnamca ve Kımerce bu gruba girer. Beşincisi Ural-Altay dilleri. Ural ve Altay dilleri akrabalığı öteden beri tartışma konusu olan bir konudur. Genel görünüşe göre bu iki kol tek kaynaktan çıkmış, ancak bu kolların zamanla akrabalık bağları çok zayıflamıştır. Ural kolu Fince, Macarca, Estonca, Altay kolu Türkçe, Moğolca, Mançuca, Tunguzca, Japonca ve Korece ile temsil edilir. Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri. Türkçe dil ailelerinden Ural-Altay dilleri grubuna girer. Ural-Altay dilleri diğer dil aileleri gibi sağlam bir dil aile yapısı göstermez. Örneğin Hint-Avrupa dilleri arasındaki yakın benzerlikler Ural-Altay dilleri arasında görülmez. Bu nedenle Ural-Altay dillerini bir dil ailesi olarak değil, bir dil grubu olarak görmek daha yerinde olur. Dil bilginlerinin yaptıkları çalışmalar sonucunda Ural-Altay dillerinin bir aile olarak görülemeyeceğinin sebepleri şu şekilde ifade edilmiştir.
Üç Altay dilinde, ki bunlar Türk, Moğol, Mançu, Tunguz'da ortak olan hiçbir ek yoktur. Başka dil ailelerinde sayılar arasında bulunan benzerlik Altay dillerinde yoktur. Yine başka dillerin aile sayılma ölçüsü olan ortak adlandırmalar bu dillerde yoktur. Dil bilgilerinin yapmış oldukları çalışmalar neticesinde Ural Altay dilleri, Ural ve Altay dilleri olmak üzere iki gruba ayrılmıştır. Bu ayrımı yapan ilk kişi ise Schott'tur. Türkçe, Ural Altay dilleri grubunun Altay dilleri kolunda yer alır. Dış yapıya, bir başka ifadeyle ses kuruluşu, bitişkenlik, son ek düzeni, söz dizimi sırası gibi özelliklere dayanılarak genişletilmek istenen Altay Dil Birliği'nden ikinci, üçüncü derecedeki katmanlar çıkarılır. Kore dili bir tarafa bırakılırsa Altay dilinin Türkçe, Moğolca, Tunguzca'dan oluştuğu varsayımı kabul edilir. Başlangıçta sadece Türk, Moğol, Tunguz dillerinin akrabalığı üzerinde durulurken yirminci yüzyılın ortalarından itibaren Korece ve Japonca da Altay dilleri grubuna katılmıştır. Ural Altay dillerinin Altay dillerini oluşturan Türk, Moğol, Tunguz, Mançu dillerinin akrabalığını savunan, bu dillerin ortak bir kaynaktan geldiğine inanan ve bunu ortaya çıkarmaya çalışan teoriye Altay dilleri teorisi adı verilir. Bu dillerin kültürel unsurlarını araştıran, inceleyen bilim koluna Altayistik, bununla uğraşan bilim adamına ise Altayist denir. Türkiye'den Altayistik bilim kolunda çalışma yapan bilim adamları şunlardır: Ahmet Temir, Osman Nedim Tuna ve Talat Tekin. Bu araştırmacılar içerisinde en fazla Altayistik çalışma yapan bilim adamı ise Talat Tekin'dir. Altay dillerinin özellikleri verildikten sonra Türkçenin genel özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Aslında ortak özellikler. Türkçe eklemeli, yani sözcüklerin eklerle yapıldığı ve çekildiği sondan eklemeli bir dildir. Bir başka özellik, Türkçe sözcüklerde bazı dillerde görülen erillik, dişilik yani cinsiyet ayrımı özelliği yoktur. Türkçe'de sayı sıfatlarından sonra gelen adlar çoğul eki almazlar. Örneğin üç ağaçlar değil üç ağaç gibi. Türkçenin genel özelliklerinin bir başka maddesi önlük, artlık, bir başka ifadeyle kalınlık, incelik ve düzlük, yuvarlaklık uyumları vardır. İlk uyuma göre bir sözcükteki ünlüler ya hep art ya da ön, ikinci uyuma göre de ya hep düz ya da yuvarlak olurlar. F, J ve H ünsüzleri Türkçe kökenli sözcüklerde bulunmazlar. Birkaç Türkçe sözcükte başka seslerden değişmiş olarak F görülebilir. Öfke, ufak gibi. Evet, Türkçe sözcüklerde söz başında bulunabilen ünsüz sayısı sınırlıdır. B, C, Ç, D, G, K, S, T ve Y ünsüzü söz başında başka ünsüzlerden değişmiş olarak birkaç sözcükte bulunur.
Cibinlik, çıbın gibi. N ünsüzü Türkçe kökenli sözcükler içinde yalnız N ve türevlerinde bulunur. Ne, neden, niçin, nasıl ve benzeri. P ünsüzü de söz başında birkaç Türkçe sözcükte B'den değişmiş olarak bulunur. Pişmek, pişmek gibi, parmak, barmak gibi. Türkçenin tarihsel gelişimine baktığımızda, Türk dili tarihinin temel çizgilerini oluşturan Türk yazı dilleri, Türk dili lehçeleri ve ağızlarındaki sayısız çeşitlenmelere karşılık sınırlıdır. Türk yazı dilinin alanıyla ilgili elimizde sınırlı dil malzemesi bulunmaktadır. Bu sınırlı dil malzemesi çoğu zaman yetersiz kalmış, bunun yanında tarihsel, siyasi ve sosyal olgular, tarihsel dil süreçlerinin belirlenmesinde ölçüt olarak kullanılmıştır. Orhun yazıtları Türk yazı dili tarihini yedinci ve sekizinci yüzyıllara kadar götüren önemli dil yadigarlarıdır. Orhun yazıtlarında kullanılmış olan gelişmiş işlek ve sanatlı dil, ayrıca komşu ülke kaynaklarında yer alan bilgiler, Türk yazı dilinin başlangıcının çok daha eskiye gittiğini gösterir. Evet, Türk dilinin tarihsel dönemlerine baktığımızda birincisi Altay Dil Birliği dönemi, akabinde ilk Türkçe dönemi, Çuvaş Türk Dil Birliği dönemi, Ana Türkçe dönemi, bir başka ifadeyle Proto Türkçe dönemi, Eski Türkçe dönemi, Orta Türkçe dönemi ve Yeni Türkçe dönemi ve en son modern, bir başka ifadeyle Çağdaş Türkçe dönemi. Altay Dil Birliği dönemine baktığımızda Türk dili tarihinde en erken dönem Altay Dil Birliği dönemidir. Bu dönem Türk, Moğol, Tunguz ve Kore ile Japon dillerinin ortak olduğu zamandır. Bu dönemde Türklerin, Moğolların, Tunguzların, Korelilerin atalarının bu ortak dil döneminde birbirlerinden farklı fakat ana Altayca varyantlarına sahip bir dil kullandıkları düşünülmektedir. Kuramsal Altay dilinden ilk olarak Japonca'nın ardından Korece'nin ayrıldığı düşünülmektedir. Japonca ve Korece'nin ayrılmasından sonra Türk-Moğol Dil Birliği denen ikinci bir aşama söz konusudur. Öte taraftan aynı şekilde Türkçenin Altay Dil Birliği'nden ayrıldığı devir, Türkçenin tarihi devirleri içinde ilk Türkçe devri olarak adlandırılır. Evet, ilk Türkçe döneminin başlangıcı kesin olarak bilinmemekle birlikte milattan önce birkaç bin yıllık dönemi kapsadığı tahmin edilmekte ve milat sıralarında sona erdiği düşünülmektedir. İlk Türkçe dönemi, Türkçenin ana Altaycadan ayrıldıktan sonraki ilk dönemi kabul edilebilir. Bu döneme Çuvaş Türk Dil Birliği dönemi adı da verilmektedir. Milat sıralarında başladığı kabul edilen ana Türkçe, bir başka ifadeyle Proto-Türkçe dönemi ise Hun çağı ile ilişkilendirilmektedir. Proto-Türkçe veya diğer bir deyişle ana Türkçe bugün için kesin olarak bilinmeyen ancak muhtemel tarihlendirilmesi Hun çağı olarak yapılan bir devrede iki ana kola ayrılmıştır. Eski Türkçe dönemi Proto-Türkçe, diğer bir deyişle Ana Türkçe döneminden sonra gelen ve Türkçenin yazılı metinlerle bilinen en eski devresi Eski Türkçe dönemidir. Bu dönem, Türk dilinin bilinen en eski yazılı belgelerinin bulunduğu devreyi oluşturmaktadır. Eski Türk çağlarından bugüne kalan metinler, Türklerin kendi dillerinin yazımında birden çok alfabeyi kullandıklarını göstermektedir. Göktürk dönemine ait metinlerin hemen hemen hepsi Türk runik yazısıyla yazılmıştır. Yine eski Türk çağında oluşan yeni dilin çevreleri Maniheizm, Budizm, yeni alfabeleri de peşinden getirmiş. Runik yazısından sonra böylece Mani ve Uygur yazısı Türkçenin yazımında kullanılmıştır. Yine bu çağda Hristiyan olan Türklerin Uygur alfabesi yanında Süryani alfabesini de kullandıkları görülmektedir. Bunun yanı sıra Soğut, Brahmi, Tibet ve Çin yazılarının Türkçenin yazımı için az da olsa kullanıldığını belgeleyen metinler bugün elimizde mevcuttur. Orhun yazıtları, eski Türkçe döneminin dil, kültür ve edebiyat özelliklerini başarılı bir şekilde yansıtan ve Türk yazı dilinin başlangıcı olarak kabul edilen eser Orhun yazıtlarıdır. Bu yazıtlar başta Türk dilinin tarihi gelişimi, Türk tarihi, kültürü ve edebiyatı olmak üzere birçok hususta aydınlatıcı bilgiler vermektedir ve bilimsel çalışmalarda çok önemli bir değere sahiptir. Yazıtlar Thomson tarafından bin sekiz yüz doksan üçte okunmuştur. Göktürk alfabesi, Türkçenin yazımı için Türkler tarafından kullanılmış bilinen ilk alfabedir. Bugün için Türkologlarca bu alfabeye Türk Runik alfabesi veya sadece Runik denilmesinin nedeni bu harflerin Runik adı verilen eski İskandinav kitabelerinin yazımında kullanılan harflere benzemesidir. Eski Türkçe döneminin ikinci önemli kolu ise Uygur Türkçesi dönemidir. Uygurlardan kalma üç büyük kitabe bulunmaktadır. Bu kitabeler şunlardır. Suci, Kuzey Moğolistan'da Araşatu Dağı Dolonhuduk civarında bulunmuştur. Şine Usu yazıtı bin dokuz yüz dokuzda Arhangay ile Bulgan aymakları sınırında Mogoyun Şine Usu bölgesinde bulunmuştur. Karabalgasun yazıtları ise Uygurların başkenti Karabalgasun civarında bulunmuş üç ayrı anıta verilen isimdir. Uygurlardan kalan metin ve kitapların büyük bir bölümü dini mahiyetlidir. Bunun dışında matematiğe, astronomiye ait birçok eserde yazılmıştır. Önemlileri şunlardır. Sekiz Yükmek, bir başka ifadeyle Sekiz Yığın, Altın Yaruk veya Altın Işık, Irk Bitik, Fal Kitabı, Kalyanam Kara ve Papam Kara Hikayesi. Orta Türkçe dönemi, Karahanlı Türkçesi, Harezm Türkçesi, Kıpçak Türkçesi, Altınorda Kıpçak Türkçesi, Memluk Kıpçak Türkçesi, Ermeni Kıpçakçası, Eski Anadolu Türkçesi, Çağatay Türkçesi şeklinde sınıflandırılabilir.
Karahanlı Türkçesine baktığımızda Karahanlı Türkçesi temelde Uygurcaya dayanır, gramer özellikleri bakımından Uygurcanın devamıdır. Karahanlı yazı dili onuncu asırdan on üçüncü asra kadar devam etmiştir. Dönemin önemli eserleri ise şunlardır: Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügati Türk, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik ve Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmeti. Kısaca bunları tanıtacak olursak Divanı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmud'u dilcilik alanına ve bilim dünyasına tanıtan bu eser, Türk dilinin ansiklopedik bir sözlüğüdür. Kaşgarlı bu eserini bin yetmiş iki yılında yazmaya başlamış ve bin yetmiş dört yılında tamamlayabilmiştir. Kaşgarlı'nın eserini Bağdat'ta mı yoksa Kaşgar'da mı yazdığı belli değildir. Kaşgarlı bu eserini yazabilmek için o dönem Türk dünyasını adım adım dolaşarak pek çok notlar almış, dil malzemeleri toplamış, sonra bu malzemeyi işleyerek ve çok iyi bildiği Arap dilinin kurallarına göre düzenleyerek bir sözlük haline getirmiştir. İkinci eserimiz Kutadgu Bilig. Her iki dünyada da mutluluğa kavuşmak için gidilmesi gereken yolu göstermek amacıyla kaleme alınmış bir eserdir. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Üçüncü eser Atabetül Hakaik, bir başka isimlendirmeyle gerçeklerin eşiği, Edip Ahmet Yükneki'nin Karahanlı Beylerinden Muhammed Dad Sibehsalar'a sunduğu hadislere dayanarak yazdığı şiirlerle insan olmanın yollarını, ahlak kurallarını açıklamış, çeşitli ahlaki nasihatler vermiş ve bu yönüyle insanlara yol gösterici olmuştur. Eser önceleri Hibetül Hakaik veya Aybetül Akaik şeklinde de isimlendirilmiştir. Dördüncü eser Divan-ı Hikmet, Yesevilik tarikatının kurucusu Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Genel olarak dervişlik hakkında övgülerden, bu dünyadan şikayetten, cennet ve cehennem tasvirlerinden, peygamberin hayatından ve mucizelerinden bahsedilir. Dini ve ahlaki öğütler veren şiirlere de yer vermiştir. Harezm Türkçesine baktığımızda, Harezm Türkçesi Türk dilinin Karahanlı Türkçesinden Çağatay Türkçesine bir geçiş dönemi olması açısından önem taşır. Kaşgar bölgesinde gelişen Karahanlı Türk edebi dili temelde eski Uygur Türkçesine bağlı idi ve Türklerin İslamiyet'e girmesiyle birlikte İslami bir özellik de kazanmıştı. on ikinci yüzyıldan sonra Orta Asya'daki Türk edebi dilinin gelişme sahası Harezm bölgesi olmuş ve bu sahada gelenek olarak Karahanlı Türkçesine bağlı, bunun yanında Kıpçak Oğuz unsurları yanında kendine has dil özellikleri olan ve geçiş Türkçesi özelliği taşıyan Harezm Türkçesi şekillenmiştir.
Kıpçak Türkçesi, Türk dilinin yayılma alanlarına bakıldığında Kıpçak Türkçesinin hem geçmişte hem de günümüzde oldukça geniş bir alanı kapsadığı anlaşılmaktadır. Orta Asya'nın batısından başlayıp Tuna kıyılarına, kuzeyde Orta İdil bölgesine, güneyde Kırım'a kadar uzanan Deşti Kıpçak bölgesi ile Yakın Doğu'da özellikle Mısır ve Suriye'de varlıklarını yüzyıllarca sürdürmüş olan Kıpçak Türkçelerinden günümüze kalmış olan eser sayısı oldukça sınırlıdır. Elde olan eserlere bakıldığında bunlarla ilgili yapılan çalışmaların büyük çoğunluğunun yurt dışında yapıldığı anlaşılmaktadır. Eserler Codex Cumanicus, sözlük ve gramerlere baktığımızda Kitab-ül İdrakli Lisanil Etrak, Kitab-ı Mecmu Tercümanı Türkiye, Acemi ve Moğoli, El-Tuhfetü Zekiye fil Lugati Türkiye, El-Kavanünül Külliye li Zaptil Lugati Türkiye, Eddürretül Mudiye fil Lugati Türkiye, fıkıh eserleri İrşadül Mülük ve Selatin, Kitab-ı Mukaddime-i Ebu'l-Leys Semerkandi kitabı, Kitab-ı Fil Fıkh, Kitab-ı Fil Fıkh Bilisani Türki, Mukaddimetül Gaznevi Fil İbadat veya bir başka ifadeyle Ziyaül Manevi tercümesi, Şerhül Menar, okçuluk ve atla ilgili eserler Baytaratül Vazıh, Minyetül Guzat, Kitabül Hayl, Kitap Fi İlmin Nüşab, edebi eserlere baktığımızda Gülistan tercümesini görüyoruz. Eski Anadolu Türkçesi dönem itibariyle üçe ayrılır. Selçuklu dönemi Türkçesi, Beylikler dönemi Türkçesi ve Osmanlı dönemi Türkçesi. Selçuklu dönemi Türkçesi, Anadolu Selçuklu Devleti'nin resmi dili Farsçaydı. Dini ve ilmi konularda ise Arapçanın önemli bir yeri vardı. Fakat her ne kadar resmi, dini ve ilmi alanlarda Türkçe kullanılmasa da Selçuklu halkı Türkçe konuştuğu için devlet halkla olan ilişkilerinde Türkçeyi kullanmaktaydı. Aynı zamanda halkın dini ve tasavvufi eğitiminin sağlanmasında kullanılan eserlerin dili de Türkçeydi. Destani nitelikteki eserler ile bazı halk edebiyatı ürünleri de bu eserler içerisinde sayılabilir. Selçuklu döneminden günümüze kadar gelebilmiş eserleri şu şekilde başlıklandırabiliriz. Ahmet Fakih'in Çarhnamesi ile Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerifesi, Hoca Dehani'nin manzumeleri, bir başka ifadeyle şiirleri, Şeyyat Hamza'nın Yusuf ve Zelihası ile Dastanı Sultan Mahmud Mesnevisi, Mevlana ve Sultan Veled'in Türkçe beyit ve manzumeleri, Yunus Emre'nin Divanı ve Risaletün Nusiye adlı ahlaki nitelikteki mesnevisi. Beylikler dönemi Türkçesi. Beylikler dönemi Türkçe, eski Doğu Türkçesinin kalıntılarından ayıklanarak Oğuzca'ya dayalı yepyeni bir yazı dilinin kurulduğu dönemdir.
Osmanlı dönemi Türkçesi. Bu dönem Osmanlıların Anadolu beyliklerinin siyasi varlıklarına son verip kendi idareleri altına almalarıyla başlamaktadır. on beşinci yüzyılın ikinci yarısını kaplayan bu dönemde dil yapısı bakımından eski Anadolu Türkçesini Osmanlı Türkçesine bağlayan bir geçiş evresi yaşanmıştır. Bu geçiş evresine Osmanlı Türkçesine geçiş evresi denilebilir. Bu dönemde dile Arapça ve Farsça kelimeler girmeye başlamıştır. Ancak dil tam anlamıyla bir imparatorluk dilidir. Çağatay Türkçesi. Çağatay Türkçesi on üçüncü yüzyıldan yirminci yüzyıl başlarına kadar devam eden yazı dili dönemidir. Çağatay edebi dili bir yandan Hakaniye, bir başka ifadeyle Karahanlı, diğer yandan Harezm Türkçesi tesiri altında Çağatay Ulusu'nun meydana getirdiği yazı dilidir. Köprülü bu dönemi beş devreye ayırır. İlk Çağatay devri, Klasik Çağatay devrinin başlangıcı, Klasik Çağatay devri, Klasik devrin devamı ve gerileme, çökme devri. Yeni Türkçe dönemine baktığımızda, Orta Türkçe dönemindeki Türk lehçelerinin, edebiyatlarının gelişerek devam ettiği dönemdir bu dönem. Dil bilgisi yapısı bakımından belli farklılıklar olmakla birlikte Orta Türkçe döneminden kesin çizgilerle ayırmak pek mümkün değildir. Bu dönemde bir tarafta Orhun, Uygur, Karahanlı Türkçeleri, Harezm Türkçesi ve onun devamı niteliğinde olan ve geçmişteki ses ve yapı bilgisi özelliklerini koruyan Çağatay Türkçesi gelişmesini sürdürürken, diğer tarafta Anadolu Selçukluları ile birlikte Oğuz ağzı yazı dili olmaya başlamış ve kısa sürede büyük gelişmeler göstererek Türkçenin ikinci büyük edebi yazı dili olmuştur. Modern Türkçe dönemine baktığımızda, modern Türk dili Balkanlardan Büyük Okyanus'a, Kuzey Buz Denizi'nden Tibet'e kadar uzanan geniş bir coğrafyada etkisini göstermektedir. Modern Türk dili alanı dil bilim temelinde incelendiğinde altı gruba ayrılmaktadır. Güneybatı Türk Oğuz Türk lehçeleri, Güneydoğu Uygur Karluk lehçeleri, Kuzeybatı Kıpçak Türk lehçeleri, Kuzeydoğu Sibirya Türk lehçeleri, Çuvaşça ve Halatça. Güneybatı Türk lehçelerine baktığımız zaman Türkiye Türkçesi, Azerice, Türkmence, Horasanca, Gagavuzca bu gruba girer. Kuzeybatı Kıpçak Türk lehçelerine baktığımızda Başkurtça, Karaçay, Balkarca, Kırgızca, Kumukça, Kazakça, Karayimce, Karakalpakça ve Kırım Tatarcası da bu gruba dahildir. Güneydoğu Uygur Karluk lehçelerine baktığımızda Özbekçe, Uygurca, Sarı Uygurca ve Salarca bu gruba girer. Sevgili arkadaşlar, böylelikle ünitemizin sonuna geldik. Bir başka ünitemizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.